İl Genel Meclisi Mart ayı oturumları başladı değerli izleyenler. Oturumların ilk birleşiminde gündem maddeleri ve önergeler görüşülerek karara bağlandı.
Gündem maddelerini görüşmek üzere birleşimi açıyorum.
Elazığ İl Özel İdaresi'ne bağlı İl Genel Meclisi Mart ayı oturumlarına başladı. Meclis Başkanlığı'nı İbrahim Şerbet'in yaptığı oturumların ilk birleşiminde ikisi gündem maddesi, bir önerge olmak üzere görüşülerek karara bağlandı. Toplantılarda Merkez İlçesi Eliköy ile Meşeli Köyü sınırları içerisinde ticaret alanı yapılması amacıyla hazırlanan Nazım İmar Planı'nın onaylanması ile ilgili hazırlanan inceleme raporu görüşülerek karara bağlandı.
Komisyon inceleme raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, çekimser, oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.
Öte yandan Denetim Komisyonu'nda görevlendirilmek üzere defterdarlıktan görevlendirilecek uzman personelle ihtiyacının giderilmesi amacıyla hazırlanan önerge görüşüldü. Önerge ile ilgili meclis üyeler Hanifi Coşkun, Osman Dilek, Mahmut Okçuoğlu ve Ertuğrul Kar görüş bildirdi.
Denetim komisyonuyla ilgili başkanım 28 itibariyle denetim komisyonu sonuçlanmıştır. Ücreti zaten yasal olarak belirtilmiş yani. O yasal çerçevesinde ücret ödenecektir yani kurum adına.
Yapılmamıştı, faydalanılmamıştı. Yani buradan gelen arkadaşın iç denetimle ilgili ne tür bir katkısı olur ki bir de bir sürü para ödeme gereği duydular yani. Ne gereği var?
Yani gelen uzman bilirkişiye de bir ücret makabinde ödenmesi gerekiyor. Bunda mecliste geçmesi gerekiyor benim anladığım kadarıyla. Arkadaşlarımız böyle bir önerge vermişler. Huzur hakkı neticesinde arkadaşlara ödenen ücret de bu dışarıdan gelen bilirkişiye de ödenmesi gerekiyor. Tüzüğümüz gereğince de, yani tüzükte de böyle bir var ama gerekli olup olmadığı konusunda da takdir denetim komisyonu arkadaşlarım. Teşekkür ederim.
Bu teknik konuyla ilgili bilgi olmadığı takdirde dışarıdan bir kişi maliyeden isteyebilir. Ona istinaden komisyon istemiş ve buna istinaden de onun ücreti meclisten geçmesi gerekiyor. Meclisten geçerken de zaten yasada diyor 700 ek gösterge üzerinden yapılması gerekiyor.